Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bugün sizler için niyetlendim adınıza. E, güzel bir enerji olsun istiyorum. Siz de kendi yüreğinizden geçirdiniz. Neyse sıkıntınız, ona niyetlenin bakalım. Kolektif açılımı. Uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki de e, yani hepimizin birbirinden farklı sıkıntıları var arkadaşlar. Gördüğümü ifade edeceğim. Siz kendi hayatınıza uyumlayacaksınız. Güzel bir enerji versin. Neyse halimiz o çıksın. Falımızda kolektif niyetine kapattığım falı bugün sizlere okuyor olacağım. Bakalım neler diyor bize bugünümüz. Doğru mesajlar versin, bizi doğru yönlendirsin diyorum. Çok güzel anında gelişecek. Çok daha şöyle söyleyeyim, anında gelişecek dedim ama hani beklediğiniz bir şey var, böyle yüreğiniz ağzınızda olsa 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 dediğiniz, beklediğiniz. Hani böyle siz bu B planından gibi bekliyorsunuz. Birden aniden A planından olacak bir şey var burada. Yani önümüzdeki süreci gösterdi burası ama şöyle baktığım zaman karışık zaten oldukça geçmiş. Özellikle son bir aylık süreç aslında bu. Böyle karışıklığınız, kafanızın karışıklığı, ruhunuzun daralmışlığı var. Hadi olsa diyorsunuz. Olur mu? Aslında belki de size diyor ki sen bir taraftan bakıyorsun, diğer tarafından baksana bir. Belki alternatif yollar denemek lazım arkadaşlar. Çünkü sizin yüreğiniz şuradaki yoldan gidecek diye bekledi ve ağır ilerledi ama burası aniden ilerledi. Yani ani de olacak derken <clears throat> belki de farklı çıkış yolları aramalısın diyordur yani burası size. Şimdi öncelikle tabii ki de ben e, her zaman söylüyorum arkadaşlar. Son zamanlarda yaşadıklarımız yüreğimizdeyse yansıyor fala. Öyle yirmi sene evvel başınıza şu gelmiş yok ama son birkaç aydır yaşadıklarınız hala zihninizde, yani hala onun mücadelesi de veriliyor. O yüzden geçmiş diyorum ama öyle siz de çok geçmişiniz olarak değerlendirmeyin derim. Şimdi e, öncelikle şöyle bir şey var zaten. Burada siz dolmuşsunuz artık, bakın dolmuşsunuz. Yani bu insan bir parasal sorunuyla, yüküyle dolmuş taşmış. Şimdi küçücük kalmış bir insan var tam önünüzde. Tam önünüzde gördüğünüz üzere. Hemen onun altında ise bir S gibi sanki bu harf. Şöyle bakarsak sanki bir S gibi. İki kişi Sizin karşınızda minnacık kalmış olan insanı gördüğünüz üzere destekliyor, dolduruyor, arkasında. Aslında kendi canı yok bu insanın, cılız artık ama bu iki insan sayesinde ki siz nasıl dolmuşsunuz, nasıl güçlüsünüz. Bu insan ne ola ki sizin için yani? Ne, de, ne hissettirebilirsin ki sen ben bu kadar dolu ve güçlüyken? Minnacık kalmış bir insan arkasında iki kişiden destek aldığı için bir mücadeleniz çıkmış. Hemen ardından bu mücadeleyle alakalı. Bir kere bu arada Y harfi var burada. Bu sizin ayağınızın altında kalmış iki kişi görüyorum. Yani baş tacı etmişler sizi diyebiliriz. Başlarında taşıyor. Ya da siz o iki insan, iki canlı için ayakta duruyorsunuz. İki evlat için ayakta duruyorsunuz. Anneniz babanız için ayakta duruyorsunuz. Bir şey var burada. Bir iki kişi var. Yani bu yıkım sizin için e, ne derler? Ben bir bardağın dolu tarafından bakmayı çok seviyorum. Belki süründürdü ama öldürmedi. Öldürmez ama süründürür tarafından bakmam hiçbir zaman. Yani süründürür belki ama öldürmeyecek yani. Sizin de o misal olmuş. Biraz belki sürünmüşsünüz ama öldürmemiş. Yıkılmadım, ayaktayım. Hele ki iki kişi sizi zaten oldukça destekliyor. Bu sizi üzen her neyse. Biraz karışık bir sürecin içine girmişsiniz tabii bu yaşanılanlardan sonra. Çünkü çok fazla insan devreye girmiş. Çok fazla insanın bir şeyler anlattığı, bir şeyler konuştuğu var burada. Yani özellikle karşınızdaki insana dikkat edin. Gidip başka biriyle konuşup size bir laf anlatıyor gibi. Yani şuradakiyle konuşuyor ama gelip size bir şeyler anlatıyor gibi. Sizin de zaten iki insanınız yine burada da çıkmış. Benim için çok önemliler diyorsunuz bu iki insan için. Yani bu iki kişi benim için çok önemli, beni ayakta tutuyor diyorsunuz. İyi ki de varlar gerçekten. Ee, gerçekten ayakta durma sebepleriniz gibi görünüyorlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bugününüze geldiğimde bu iş biraz resmiyete de dökmüş gibi ama hani ayırt edemedim, anlamlandıramadım. Bir resmiyeti düşünüyor musunuz? Mesela eşinizdir, çocuklarınızda tek başınıza siz bakıyorsunuzdur ama hala evliliğiniz devam ediyordur. Kim sorarsa evliyiz ama içten içten bir boşanalım mı acaba? Ben tek başıma yetiyorum mu acaba? Lar da var diyor. Bir iç hesaplaşma olarak vermiş bu resmiyeti. Ha derseniz ki var benim mahkemem, o yansımış mıdır? Tabii ki de yansımıştır ama elle tutulur bir mahkeme sonucu var mı elinizde deseniz hayır derim. Çünkü içten içeymiş, devam ediyormuş gibi, takipteymişsiniz gibi ya da. Ee, şimdi özellikle sizin e, üç maymununuz var bir kere. Bugünkü hayatınızın işte iki tane değerli insanınız var. İşte bir taraftan belki boşanmayı niyetleniyorsunuz. Belki işten ayrılmayı ya da mahkemesel bir sorununuz var. Böyle size insanlar özellikle bir tane, yani üç insanın olduğunu görüyorum. Biri duymaz, biri görmez, biri söylemez. Yani böyle de bir maymun yüzlüler. Gerçekten bildiğiniz şu üç maymun görseli var burada.
Maymun yüzlüler derken kişinin yüzü maymuna benziyor demiyorum. Bariz bir maymun haliyle vermiş iç, üç tane insanın kafasını. Belli ki etrafınızdalar, susarlar, görmezler arkadaşlar. Kesinlikle duymazlar sizi. Pek de bir medet umma diyor etrafındaki insanlardan. Sen bir e, kesinlikle umudu kes. Şimdi sizin şöyle bir insanların on beş günü kalmış ama on beş gün sonra sizin ya bu imza sonuçlanır ya bu e, hani artık netleştirmiş olacaksınız. Resmiyetinizi de netleştirmiş olabilirsiniz. Bu anlamda bir boşluğunuzu şurada görüyorsunuzdur zaten. Yani şuradaki karışıklıklar, yardım etmeyen insanlar, iki kişi ayakta sizi tutmaya çalışıyor ya da siz iki insan için ciddi ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Bu bir boşanma ifadesi ise, yeni bir işe girme ifadesi ise, aldı sattı ifadesi ise bile imza belge olarak hani geçmişte düşüne durmuşsunuz da artık onu imza atılmış ve evet imza ilerlemiyor. Yani Haziran'ın sonunda ötelenmez artık celseler, iptal olmaz artık diyebiliriz. Yani burası çok büyük bir boşluk hali veriyor. Bu boşluğunuzu sizin rahatlamanız olarak göstermiş. Temiz bir boşluk çünkü. Özellikle e, diyebilirim ki size Haziran'ın sonunda netleşiyor. Çok özür dilerim. Hep birlikte siz de çok yaşayın. E, şimdi şöyle düşünebiliriz arkadaşlar bunu. Sanıyorum ki bir Haziran'ın sonuna kadar sizin burada halledeceğiniz bir mesele. Sonrasında E harfinde, hatta bir boşluk kısmında E harfiyle konuşmalarınız size çok keyif verecek. Temmuz'un ilk iki haftası belki de bir rahatlığınız söz konusu. Ne diyelim ona, bayram yaklaşıyor. Muhtemelen bayram sonrasında, bayram ve bayram sonranızda, hatta Haziran itibariyle bayramın sonuna kadarki süreciniz çok böyle relax geçirirsiniz, rahat geçirirsiniz, kafanız, vicdanınız. Uyku problemleri kalkar diyor burası bana. Haricinde ee, şimdi sizi şöyle çatı var. Bir kişi çatı mı kuracak? Bir üniversiteye kazanıp giderse yerleştiririz, evlenip giderse ev açarız. İşte ev, belki de işe gitti. Evi mi açıyor? Tütüyor, baca tutuyor burada. Evle ilgili özellikle Temmuz bayram sonrasındaki süreçte bir tüten baca görüyorum. Evinizle ilgili bir hamleniz var. Şimdi e, sizde yüzükle ilgili de bir kaygı var. Ne diyoruz? Şimdi acaba siz evlilik teklifi alırsınız da kaygılı mısınız mı demek bu? Tabii ki de kolektif olduğu için net bir şey diyemiyorum. Evli misiniz, bekar mısınız bilemediğim için. Ama buradan aldığım enerjiyi şunu bilin. Bir yüzük görüyorum. Bu yüzükle ilgili kaygılanan bir insan enerjisi geliyor. Haricinde ekstra tüten bir dam çıkmış. Damdan baca var, tütüyor. Bir hane kurulmak istenmekte. Ama kişi evliliğe karşı belki de kaygılı. Evliliğinde tüten ocağında bir durum var. O Temmuz sonrasında demek de iki kişinin karşılıklı olduğunu şurada görüyorum. Sizi partner olarak, bir bütünlük olarak sizi sadece Temmuz sonu, hatta, hatta böyle bakarsak Ağustos'un ortasına kadarki süreçte görüyorum. Çünkü siz Ağustos ayında Temmuz'dan sonra arkadaşlar bir baca dedik, yüzük dedik. Sanıyorum ki bir evlilik telaşı, bir ev alma, bir çünkü parasal sorunu da Te- Ağustos'ta veriyor. Ama nedir? Ağustos sonunda bir çifti karşılıklı gösteriyor burası bana. Dolayısıyla şu parasal sorununuzun üstüne çıkmışsınız siz iki kişi. Hatta etrafınızdaki insanlar size bakıp bir şeyler söylüyorlar ama siz dinlemeyeceksiniz. Önce birinci parçası, sonra ikinci parçası temin edilir. Ağustos ayında bir borca, borçsa borç girilir, ödeme ise ödeme olur. Ama size Ağustos'ta hani bu Temmuz'da bir rahatlık var, aldık imzayı. İşinizin terfisi ise, maaşınıza zamsa da, mirasınızsa da arkadaşlar Ağustos ayında ev almak istiyorsanız odur. Borç ödemek istiyorsanız odur. Hani bunun bir adı sizde var, bende değil. Şimdi kol, yalnız, yani yanınızda insanların olduğunu görüyorum ama hani çok da dinliyorsanız diyemiyorum arkadaşlar. Yüreğinizin özellikle, iç dünyanızın özellikle biraz şey olduğunu hissediyorum. Sen de mi Brutus, sen de mi Brutus diye diye böyle küf tutmak gibi, nasırlaşmak gibi. Yani artık insanlara güven kaybı yaşıyormuşsunuz gibi arkadaşlar. Yani hiç ummadıklarınızdan aldığınız darbelerle beraber sen de mi Brutus diyor bu falın içi bana. Eskimiş gibi, küf tutmuş gibi. Yani diyorsunuz ki ben çok yaşadım, eleğimi astım diyorsunuz, eledim diyorsunuz yani. Dolayısıyla da çok insana güvenme taraftarı değilsiniz. Yani belki de iyi niyetinizden çok darbeler aldıysanız tabii ki de o yüzdendir diyorum arkadaşlar. Bu hissiyat o yüzden geliyor bana. Şimdi tabağınıza baktığım zaman diyor ki bu insanın Ağustos ayındaki parayla alakalı bir meselesi olacak. Temmuz'daki imzası başka bir mesele ise bile Ağustos'taki parasal bir imzası olacaksa da Ağustos'ta olacak parayla ilgili. Yani iki ayrı konu olabilir bunlar. Birbirlerinden bağımsız olabilirler. İşten çıktınız ama miras var gibi düşünülebilir tabii ki de. Ağustos'ta parasal konunun üzerine çıktığınız net var. Arkadaşlar birisi sizin alnınızdan öpüyor. İki kişisiniz demiştim. Yani annenizdir, annedir evladını öper, eştir eşinin alnından öper. Hani bilmiyorum, abidir kız kardeşinin alnından öper. Ailede parasal bir konuyu halleden bir kadının alnından öpüldüğünü, bir erkeğin onu yücelttiğini görüyorum. E çünkü parasal bir mevzu netleşmiş olacak arkadaşlar. İki kişi Ağustos'ta bu para mevzusunu çözecekler. Hatta şurada meşale yanmış. Meşale zirve demektir zaten. Kutlama demektir zaten arkadaşlar. Aa, hani ah, şey gibi düşünün burada, gerçek anlamıyla düşünün yani. Meşaleyi niye yakar insan? Hani böyle meşale kazandım artık, geldim artık, buldum işte, hallettim, çıktım oradan, çözdüm bunu gibi düşünebilirsiniz. Yani çünkü kupa gibi tutuluyor da meşale dediğim de biraz böyle sanki ışık yakmak için, önümüzü görmek için dermişsiniz gibi ama yok, bu kupa gibi bir şey çünkü. Sizin Bu kadın aracılığıyla bu erkeğe yardım olur yalnız. Yine burada erkek tutuyor bu kupayı diyelim. Meşale demeyelim. Bu kadın şurada durup ona bakıyor zaten. İki kişiler, anneniz babanıza yardım etmese idi babanızın bu işi halledemeyeceğini bilin. Ee, abisi e, o kız kardeş ona yapmasaydı, o fikri vermeseydi, o seçeneği sunmasaydı o iş olmazdı gibi düşünülebilir. Şimdi kariyer hayatınızda ne iş yaptığınızı bilmiyorum ama bakın şimdi şöyle yaklaş. Böyle yüreğiniz hep ağzınızda ya. Hep ağzınızda böyle bir gözyaşı gelse haber dökeceğim o gözyaşını. Bir, bir, bir duysam bir gözyaşı dökeceğim onu. Ne dedik arkadaşlar? Parayla ilgili iki kişinin çıkışını özellikle bakın siz bir yerden para bekliyorsunuz dedik ilk başta ama ikinci bir seçenek çıkacak dedik. O nereye tekabül ediyordu biliyor musunuz? Bu tüten Ocak sonrasında Ağustos'la ilgili paraya. Parasal mevzular bir yol varsa da illa avukatınızı değiştirebilirsiniz mesela. Yani hani tek bir avukatla değiş, düşünmeyin. İkinci bir avukatı devreye sokun. İkinci bir yol lazım ya da düşünmediğiniz bir plan olacak ki aniden gelişecek demişti. Biliyorsunuz ki tabağınızı açmadan öncesi. Şimdi tabakta da böyle hep ağzında böyle yüreği. Hani her an böyle o haber gelse de gözyaşımı pıt döksem. Ama sevinç tabii ki de bu. O yüzden böyle çok güzel gözyaşlarınız çıkmış burada. Haneyle ilgili belli ki güzel kutlamalar sizi bekliyor. İşle ilgili şunu yaklaştırıp göstermek istiyorum. Arkadaşlar şunlar var ya, fal değil bu. Şurası fal değil. Burası ne biliyor musunuz? Dedikodu, laf, böyle nazar, konuşmalar, iğnemeleler. Hani böyle şey yani. Dedikodu, dedikodu. Ha, çizginiz net sizin. Siz artık yolumu e, çizdim. Bundan sonra önüme bakar giderim dediğiniz bir süreçtesiniz. Şu, şunun aynısı şurada da vardı. İnatçı bir karakter diyor. Baş tacı yapılmışsınız arkadaşlar. Bir e, yumurta görüyorum. Döllenmiş bir yumurta gibi. Bebek haberi, bebek isteyen, hatta şuradakiler de bakıyorlar bebeğe. Böyle yumurtanın içerisinde çift yumurta, ikiz olabilirler mi? Bilemedim. İkinci bebek mi demek acaba? İkinci çocuk mu diyelim arkadaşlar buna. Mutlaka sizin için de vardır bir e, mesajı. Bir kişi bir kişiyi baş tacı yapmış. Bir yumurta görüyorum. Yumurtanın içerisinde iki göz var. İki yumurta, yani çift ikiz ya da ikinci çocuk, hamilelik, gebelik, bir haber, yeni bir hayat, yeni bir aşama. Hani bebeklik, hamile görsem yeni hayat derdim de bu bildiğiniz yumurta görüyorum. Ee, çift yumurtalıklarla ilgili sıkıntı mı, tedavi mi bilmiyorum. Önünüz açık, temiz. Yani korkulan olmaz. Tedavi ise sonuç güzel olur. İkinci çocuk hamile kalınabilir ya da çift e, bir hamilelik geçirebilirsiniz. İkiz bir gebelik geçirebilirsiniz. Ya da iki çocuğum olsun diye istiyorsunuz evinizde diyebiliriz bu yumurtayı arkadaşlar. Görebildiklerim tabii ki de ben sizlere rehberlik etmeye çalışıyorum.
E, yolunuz açık, çizginiz belli, önünüz açık arkadaşlar. Bana kalsa Eylül'de çok rahatlamış olacaksınız. Dilerim de daha erken bile olsun inşallah. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tabii ki de ben her yeni bir gün, yeni bir açılımla sizlerin karşısında oluyorum. Ee, sabah ve akşam olmak üzere tabii ki de arkadaşlar. Ben burada sohbet halimi tabii ki de sizlerle, sizin falınıza baktım. Siz bana geldiniz, ben size gittim. Yüz yüzeydik, şimdi sohbet kısmındayız gibi hissediyorum. Ve aldığım enerji bu yönde kaldı ki beni desteklediğiniz o enerjiler bana inanılmaz motive kaynağı oluyor. O yüzden enerjinize sağlık. Hepinize çok teşekkür ederim. Sayenizde de enerjimi devam ettirebiliyorum. İyi ki varsınız sizler de. Tabii ki de hepimizin sınavları, gönül yaraları, borçları, yaralarımız hepimizin var. Ama işte bir kapı kapanıyor, bir kapı da açılıyor arkadaşlar. O yüzden hep size söylerim, hayırdır belki o şerrin sonu. Beklemek lazım, yarınları görmek lazım diyorum. Ve de arkadaşlar en yakınlar bazen çok güzel bir şekilde sırtımızdan hançerleyebiliyorlar. Hiçbir şey yokmuşçasına. Onu da diyeceksiniz ki ilahi adaleti teslim ediyorum ben seni. Evrenle meselenizi <laughs> Hep birlikte arkadaşlar, siz de çok yaşayın. Yani ben bir insana kızdığım, kırıldığım, üzüldüğüm zamanlarda onunla olan meselemi kavga edip evrene taşımıyorum. Enerjiyi kapatıyorum orada arkadaşlar. Size de tavsiyemdir. Evren çünkü yaşattığı ne var ise yaşamadan bu insan bu dünyadan göçmez deyip onun karşılığını dokuz ya da on sekiz sene içerisinde veriyor. Sen beddua ettin diye o insan o cezayı çekmeyecek. Zaten sen etmesen de çekecek. Sen bulaşma onun enerjisine demek istiyor aslında burası. O yüzden arkadaşlar ben de bunu uygulayan biriyimdir açıkçası. Size de naçizane tavsiyemdir. Etmeyin beddua. E, akışa bırakın. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeden hayat devam ediyor. Bakıyoruz ki şer, aa bakarız belki de hayırdır. Bakmak, beklemek lazım. Bugünlük benden bu kadar. Her zaman söylüyorum çünkü çok ağır şartlarda atlattık her birimiz. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin arkadaşlar. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.